Alcyone Gaming kanalına hoş geldiniz gençler. Aşağıdan abone olup Instagram'ı takip edip like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim.
Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter klubben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er og drikker.
Tamam gençler, bugün sizlerle birlikte yeni hesabımı kasıyoruz serisine devam ediyoruz. Bugün Jacky ile oynayacağız gençler. Ağır siklet bir karakter. Şuradan şeylerimizi açalım. Tek hesaplaşma, görevlere bakalım. Bayağı görev var. Bayağı bir görev var yeni hesaba göre. Rico ile 3 maç kazan. Evet, Brawl Pass şeymiş Jacky. Hadi bakalım, bununla biraz maç atmaya başlayalım. Şu an 2 rütbe mi? 2 rütbe galiba. Gel buraya. Atıcı karakterleri severim. Direkt ilk kill. 3 enerjiyiz, güzel. O Barley severim. Gel de al enerjiyi. Şöyle yapsam ikisini de vururum. Ya oğlum, Nita'nın ayısı niye geliyor? Şuraya gel bari. Kutuya da vurayım. Direkt hesaplaşma. Daha etrafta 1 milyon tane kutu var. Hızlanma olsaydı hepsini hızlı hızlı toplardık. Şu duvar arkası vurmasını seviyorum bunu ya. Ne haber? Kalmadı mı başka? İyi, gel bakayım sen de. 2. <laughs> Bir numarasın diyor. 3 rütbeymiş. Bir 10 yapar mıyız ya? 10 değil de belki bir 8 falan belki. Şunu alalım, direkt ortaya dalacağım. Hadi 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 hadi. Fake Fire Crow. Onun adı Fire Crow değil ki. Anka Crow'un İngilizcesi neydi? Ne haber Bo? Boğucuk. Sen gerçek oyuncusun herhalde. Öldüm bu arada.
Ne haber? Atla üstüme. Oğlum niye kaçıyorsun? Gel buraya ya. Hayır, ultiyi de boş harcadı. Ne haber? Bay bay. Sana geliyorum. O kutuyu alamazsın. O kutu benim. Gel buraya. Kaçma, gel buraya. Oğlum çalının içinde göremiyor mu ya sanki? Girdiğini görmedim mi? Dur can tazeleyelim. Bura ne yapıyor? 3 kişi var zaten, birlikte dövüşüyorlar. Poco öldü. Ultiyle çekmeme gerek yok, öldü zaten. Gel buraya, neredesin? Neredesin? Ultim hazır. Gel buraya. Buradaymış. Oğlum bütün map'i dolandım la. Gel. Kaçma bir yere. Baba gene 3 attı. 5 şut ver. Tamamdır. 98 güzel. Brawl Pass'i alabilmiş olsaydım güzel olurdu ya. Gale açabiliyoruz aslında. Ücretsizimiz varmış, onu almamışım. Ve hiçbir şey çıkmıyor. Neden? Çünkü şanslı hesap. 2400 yıldız puanı var. Tabii ki bunları almayacağım. Şansımız 57-55. Destans savaşçı, gizemli savaşçı falan. Tamam. Gençler klana gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Bu benim asıl hesabım zaten üstteki. Dead Team kulüp etiketini görüyorsunuz. Ben en aşağıdayım. <laughs> Devam edelim. Brawl Stars. Kavga yıldızları. Bunun en iyi yanı böyle nişan almak zorunda değilsiniz. Oto vursanız bile oluyor yani. Her yöne aynı vurduğu için. Gel. Bana vururken şu kutuya da vursana arada. Gel buraya. Siz uğraşın birbirinizle, ben ortaya gidiyorum. 4 kişi kaldı bile. Biri yukarıda, Daryl var. O kardeşim bedava enerji. Ha, o da mı ölmüş? Tam Daryl yokmuş, yanlış alarm.
9 enerjiyiz, her türlü win herhalde. Tabi diğerleri nerede? Biri yukarıda. Aa, sen burada mıydın? Ne haber? Gel buraya. Ne yaptın işleri? Ne haber? Ya boş yapma ya. Ha, boş yere heal'la bastın. Aferin sana. Oğlum sen ortaya geleceksin illa ki. Ne haber? Gel buraya. Ne yaptın işleri? Aga be, aa öldürmeyecektim. Neyse. Du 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 du. Düşük rütbeler çok iyi o şey oynanıyor. Ortada fazla yok. Şu etrafı toplayalım. Şu engel olmazsa. Bak oyun donuyor. Oyun niye donuyor? Oyun fena donuyor. Ama Wi-Fi falan da çıkmıyor. Bak ya, gel buraya. Hayır, bastığım zaman vurmuyor. Oğlum bot musun sen? Ben anlayamıyorum ki. Botsun herhalde. Gene iki enerjimizi aldık biz. Yeri dele dele gidiyor bak. Arkasındaki ize bak. Gel buraya. Ne haber? Abi ulti basma işte. Hayda. Aa, fena vuruyor. Aga be. O 6 rütbe. Bak direkt çıkış gösteriyor. 10 rütbeden sonra galiba şey var. Tekrar oyna. Şimdi bir kez geliyor, bir kez gelmiyor. Ortaya. Ortada 4 tane falan gördüm. 5 bile olabilir. 1, 2. Evet 5'miş. Ya kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Ultimi doldurduğun için teşekkür ederim. Şöyle vurabilir miyim? Ha, vurabiliyorum.
Ya şu boğular niye böyle? Gel. 5 can ne ya? Bu enerjiyi almak ister misin? Gel ve al. Hadi. Koş koş enerjiye koş. Zıbam zıbam zıbam. Ne haber? Oğlum hala alamadın da. Bir saattir oradayım. Hala alamadın ya. Bir kez daha. Bak tekrar oyuna geldi. Bir dahakine gelmeyecek. Rico geliyorum. Rico Rico. Bak vurmuyor. Vursana. Niye donuyor bu ya? Bak Wi-Fi veriyor şimdi de. Wi-Fi'nin yanındayım oğlum. Ya donma sana. Allah Allah. 50 kere basmam gerekiyor tuşa. Şunu al geri şu çimene. Çalıya çimen. Ya vursana şuna. Ya neredesin, gel bitsin şu iş ya. Gel buraya. Ne haber? Ve 3 atarak oyunu bitiriyoruz. Güzel. 7 rütbe oldu, çok kasıyor gençler. Çıkış diyelim. Ve 31. rütbeye de gelmiş olduk. 100 altın. Yani. Evet gençler, bu videoda Jacky ile oynadık. Yan hesabımı kasıyorum serisi. Bir sonraki videoda hangisini kasarız bilmiyorum. Böyle düşük rütbeler falan var. Görev falan yapabiliriz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.